Merhabalar, Yardımcı Doçent Doktor Neslihan Yılmaz ben. Innovation and Global Issues in Social Sciences Kongresi kapsamındaki sunum konumuz uluslararası vergileme ve Avrupa Birliği'nde agresif vergi planlaması. Sunumun içeriği öncelikle uluslararası vergilemenin temel yapısı, ulusal vergi hukuku ve mevzuat hükümleri, uluslararası vergi anlaşmaları, kapsamında agresif vergi planlamasının teknik ve mekanizmaları, göstergeleri ışığında da yine uygulama şekilleri, offshore borçlanma, hibrit varlıklar ve borçlanma, faizsiz kredi, patent sandığı, maliyete katkı anlaşmaları, beraberinde uluslararası çifte vergilendirme ve agresif vergi planlaması ilişkisiyle kavramın küresel niteliğinden kaynaklı ulusal ve uluslararası düzenlemelerin etkileri ve son olarak da Avrupa Birliği'nde agresif vergi planlamasında başvurulan yöntemler olacak. Ee, öncelikle uluslararası vergilemenin temel yapısından başlayacak olursak, zorunlu ve karşılıksız bir yükümlülük olmasından kaynaklı vergilendirme etkisinin kullanımı uluslararası statüde kontrol gerektiren bir mekanizmadır. Bu noktada e, vergilendirme etkisinin kaynağını da mali egemenlik e, ilkesi oluşturmaktadır. Uluslararası vergi hukukunda ülkelerin kendi ulusal mevzuatlarında e, vergiden kaçınma, çifte vergilendirme, agresif vergi planlaması benzeri e, eğilimleri azaltıcı düzenlemelere yer vermeleri beklenir. Bu noktada e, çifte vergilendirmeyi önlemek ya da e, en aza indirmekle doğabilecek vergisel avantaj ve dezavantajlarla mücadele etmek aynı e, ölçüde önem taşımaktadır. Bunu yaparken uluslararası statüde bağlı kalınacak vergileme ilkeleri de emsallere uygunluk, evrensellik, mülkilik, yerleşme yeri şeklinde sınıflanır ve bu doğrultuda da denklik sağlanarak yabancı sermayenin belirli bölgelerde kümelenmesi önlenmiş olur. Ulusal vergi hukuku tarafı, e, e, kapsamında yürütülecek düzenlemeler agresif vergi planlamasıyla mücadele sürecinde tek taraflı olarak büyük önem taşır. Ancak etkinliğinin artırılabilmesi için uluslararası vergi anlaşmalarının da rolü büyüktür. Bu noktada özellikle çok uluslu şirketler olarak bildiğimiz ve e, merkez bağlı şirket diyaloglarından kaynaklı şirket karlarının e, vergi oranının düşük olduğu ülkelere yönlendirilmesi, aktarılması eğilimleri sürecin uluslararası anlaşmalar nezdinde güvence altına alınmasını gerektirmektedir. Yine merkez ve bağlı şirketleri aracılığıyla çok uluslu şirketlerin tabi oldukları vergisel ilkelerin başında emsallere uygunluk ilkesi gelmektedir ve söz konusu anlaşmalarda bu ilkeler bağlamında ve çevresinde e, şekillenen hükümler olduğu sürece uluslararası düzeyde denklik ve e, sermayenin hareket imkanı fırsat eşitliği açısından eşit sağla, e, yakın sağlanmış olur. E, agresif vergi planlaması bu kapsamda Zamanında doğru e, vergisini ödeyen mükellefler için devlet tarafından tanınan bir takım vergiden kaçınma imkanlarının e, vergi planlaması olarak adlandırılması sürecidir ve agresif e, vergi planlaması boyutu sürecin aşırı vergi tasarrufuna yönelecek şekilde ilerlemesi e, ve gerçekleştirilmesidir. Ve bu nedenle ekonomik ve mali yapılanmalar üzerinde negatif ve sermayenin yönünü belirleyici bir etkisi bulunmaktadır. Agresif vergi planlamasının teknik ve mekanizmalarına baktığımızda ise borç değişimi, maddi olmayan durağan varlıklar ve fikri mülkiyet haklarının yer seçimi, stratejik transfer fiyatlandırması gibi örnekleri olduğu söylenebilir. Ee, göstergelerini tespit edecek olursak da yine O E C D'nin eylem planları ve raporları çerçevesinde aktif ve pasif ayrımıyla karşımıza çıktığı görülmektedir. Ee, doğrudan agresif vergi planlaması sürecini destekleyici ve teşvik edici uygulamalar aktif göstergeler olarak kabul edilirken direkt teşvik etkisi olmasa da önleme ve mücadeleye yönelik e, düzenlemelerin getirilmemesi de pasif göstergeler şeklinde dikkate alınır. Tüm bu, bu gelişmeler ve tanımlar ışığında agresif vergi planlamasının uygulamada offshore borçlanma, faizsiz kredi, maliyete katkı anlaşmaları gibi farklı versiyonları bulunmaktadır. Bu uygulamaların tamamının genel getirisi, merkez ve bağlı şirket ilişkilerinden kaynaklı vergi muafiyet ve istisnaları, oran indirimlerinin yüksek olduğu ülkelerde sermayenin yoğunlaşması. Diğer taraftan hem borç hem de transfer fiyatlandırması ilişkisi bakımından vergi planlamasının bir araç olarak kullanılması ve yine son olarak da çok uluslu şirketlerin özellikle patent ve telif hakkı gibi uygulamalarında, e, üye devletlere telif ücretlerini düşürme izni verilmesi, vergi planlaması aracı olarak kullanımı ama bunun ileri boyutlarda ve aşırı tasarruf sağlaması sonucunu, e, doğurması nedeniyle agresif uygulama örnekleri, e, olmasına işaret eder. Çifte vergilendirme ve uluslararası agresif vergi planlaması ilişkisini kuracak olursak, istenilen, e, ve çoğu zaman vergi yükünü tamamen ortadan kaldıran ya da vergi yükünün önemli ölçüde azalmasına yol açan aşırı tasarruf eğilimlerinin özellikle, e, firmaların örtülü kazanç ve örtülü sermaye uygulamalarıyla birlikte kar azaltıcı unsur olarak ve yine bir araç olarak kullanmaları, e, sebebiyle önem taşımaktadır. Bu nispette uluslararası çifte vergilendirmeyi önleme avantajlarının aslında, e, anlaşmalarının aslında avantaj ve dezavantajları vardır. Zararlı faaliyetlerin azalması ki agresif vergi planlamasını kavram olarak dahil edebileceğimiz bir kısım. Yabancı ülkelere sermaye kaçışına yol açması gibi bir takım etkiler, e, sürecin yönlenmesinde anlaşmaların ne derece önemli olduğunu göstermektedir. Süreç Ee, uluslararası statüde müdahale, mücadele önlemleri geliştirilmesi gereken bir süreç olduğundan ilk akla iki bin dokuz yılında O E C D tarafından G yirmi ülkeleri öncülüğünde başlatılan eylem planları uygulaması gelir. Uygulamada ve literatürde kar kaydırma, kar aktarımı, matrah aşındırma ve vergi erozyonuna sebep olabilecek unsurlarla mücadeleye yönelik geliştirilmiş bir eylem planıdır. Ee, beraberinde agresif vergi planlaması yoluyla kurum zararının kullanımı sürecine de ilgili eylem planları aracılığıyla O E C D düzenlemeler getirmeye çalışmıştır. Agresif vergi planlamasının kavram olarak geçtiği nokta, e, B E P S eylem planının on ikinci maddesidir. Konumuzu oluşturan Avrupa Birliği mücadele önlemlerine geldiğimizde ise O E C D eylem planlarından farklı olarak etkinliğin daha fazla tavsiye kararları üzerinden sağlanmaya çalışılmasıdır. Özellikle e, yaptırımı olması ve üye ülkeler açısından bağlayıcı olması nispetiyle etkinliğini daha yüksek olacağı, e, beklenilen bir başlıktır. E, Avrupa Birliği süreci özellikle ve öncelikle genel anti-vergi istismarı kuralını uygulamaya sokarak ve de tavsiye kararı nezdinde yayımlayarak başlamıştır. Vergi yönetişim, agresif vergi planlaması ve çifte vergilendirme platformuyla sürecin takibi yapılıp kurumlar vergisi üzerindeki kurum kazancının, e, takibi üzerinde durulmuştur. iki bin on beşte komisyon yeni bir eylem planı hazırlamış ve yine kurumlar vergisi uluslararası düzeyde Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasında birlik ve uyumu sağlayacak nitelikte bir platform hazırlanması önerilmiştir. Sürece ilişkin tavsiye kararı, kararları, e, temel olarak iki başlıktan oluşmaktadır. Bunlardan ilki çifte vergilendirme ile mücadele yöntemlerine bir sınır getirilmesi, diğeri ise genel anti-vergi istismarı kuralının uygulamaya geçirilmesidir. Ana tema verginin gelir unsuru olması dışındaki fonksiyonlarının da dikkate alınmasıdır ve kötüye kullanımları önleyecek vergisel avantajların, e, e, negatif etkilerini ortadan kaldıracak uygulamalar olmasıdır. Bunun takibi de üye ülkeler nezdinde ideal vergi yönetişim platformu aracılığıyla yürütülebilmektedir. E, kavramın ve, e, içeriğin uluslararası olması, özellikle sermaye faktörünün mobilitesinin artması, mücadele sürecinde uluslararası hareket imkanı, e, olmasını gerektirmiştir. Bu da yine G yirmiler, O E C D, I M F ve Avrupa Birliği benzeri uluslararası bütünleşmelerin gerek tavsiye kararları gerek eylem planları ve anlaşma metinleri çerçevesinde süreci yürütmelerini, e, zorunlu kılar. Sonuç olarak hem kurum hem de ticari faaliyetlerin uluslararası düzeyde faaliyet göstermeleri, çok uluslu şirketlerin varlıkları, e, uluslararası anlaşma metinlerinin ulusal anlaşma metin ve düzenlemelerinin çok daha üzerinde etkinliğe sahip olması, aşırı vergi tasarrufu eğilimleri üzerinde mücadele açısından, e, daha başarılı sonuçlara yol açar. Agresif vergi planlamasının faaliyet alanı olarak en aza indirilmesi, vergi yükünün adaletli bir şekilde, adil bir şekilde dünya genelinde dağılımının sağlanması ve hükümetler arasında etkin işbirliği ve iletişimin sağlanması beklenen Hedefleri olmaktadır. Yine bu nispette vergi idareleri arasında, gelir idareleri arasında koordinasyon ve bilgi değişiminin sağlanması, Avrupa Birliği'nin e, uluslararası bir aktör olarak diğer uluslararası bütünleşmelerle ortak hareket imkanı bulup agresif vergi planlamasıyla mücadele sürecinde koordinasyonu sağlaması, e, uluslararası statüde mali disiplin, şeffaflık ve vergi uyumunun uyumsuzluklarla olan mücadele sürecinin aktif yürütülmesi için katkı sağlamaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.